Psikolojik olarak hazırlandık, duygusal olarak hazırlandık. Ancak hala bir yere kadar geliniyor. Yani tam eşik aşılacak ama orada bir tıkanıklılık yaşanabiliyor. Burada sözü Kuantum İki Nokta Şifa ve Bioenerji Uzmanı Fatma Özcan hocama vermek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Gamze Hocam. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Evet, benim benim alanım biraz daha farklı.
Ee, hocam, e, duy-, özür dilerim duyamadım.
Benim,
Buyurun.
benim alanım biraz daha farklı ama insanı birbirinden ayırt edemeyiz.
Evet.
Siz de takdir edersiniz ki hem maddi hem manevi planımız ikisi de çok önemli bizim için hayatımızda.
Tabii. Tabii. İnsan, insanoğlunu bütüncül bakıyoruz zaten. Bu yüzden burada toplandık.
Evet, evet,
Şimdi sizin alan kavramıyla soracağım Fatma Hocam izninizle.
evet. Buyurun.
Ee, bahsettiğimiz bu yüksek kaygı, stres, endişe, fizik ve ruhun enerji kaynaklarını, e, bioenerji şöyle der, çakraları tıkadığı için iş bulmayı ya da bulduktan sonra, işi buldu, bulduktan sonraki başarıyı engeller mi enerji tıkanıklıkları?
Evet.
Buyurun hocam.
Yani evet, evet demek istemezdim ama evet engelleyebilir. Büyük ihtimalle engeller. Şimdi hocalarımızın, değerli hocalarımızın anlattıklarının hepsine katılıyorum, çok doğru. Fakat bu yaşanan duygular bazen enerji alanlarımıza o kadar tıkar ki, o kadar tıkanıklıklar olur ki oradan bir türlü akış gerçekleşmez. İşte bu noktada bir uzmanın buna biraz müdahale etmesi gerekir. Kişinin farkındalığını artırması gerekir. Beraber ortak çalışmalar yapılması gerekir. Hani bioenerji dediğimiz kavram yeryüzünde, kainatta olan, evrende olan zaten bir enerji ve hepimiz zaten bizim bildiğimiz kadarıyla enerjiden oluştuğumuz için de bu enerji akışının sağlığı çok önemli. Yani karşılaştığımız olaylar, düşünceler, birilerinde duyduğumuz şeyler veya yaşadığımız travmalar, bunların hepsi bizim enerji alanımızı tıkar. Biyoenerjist de bu alan tıkanan alanları, blokajları aktif hale getirir. Yani o enerjiyi kullanarak oradaki tıkanık yerleri açar veya çok çalışan varsa, ki bu da çok büyük bir ihtimaldir. Mesela diyelim boğaz çakrası az çalışıyorsa kişi konuşmakta çok zorluk yaşar. Ama çok çalışıyorsa bu sefer o kadar çok konuşur ki yani herkesi illallah <laughs> ettirir, çevresindeki herkesi. E, bunların hepsi çok önemli.
Ne yapıyorsunuz Fatma Hocam o zaman?
Yani
Ee, boğaz çakrayı mı tıkıyorsunuz? Yani nasıl bir <laughs> metot izliyorsunuz?
ben söylediğim, burada her şeyi ifşa edemiyorum.
Çok çalışan.
Espri yapıyorum hocam. Bunların hepsinin tabii ki alanı var. Yani ne yapacağımızı uzmanlık seviyesinde eğitimlerini alıyoruz. Biraz da yatkınsanız bu tür şeylere kolay oluyor Allah'ın izniyle. Ve danışanlarda da geri dönüşümü çok güzel oluyor. Gerçekten hocam ben de hayretle bunları yaşıyorum yani. Nasıl oluyor ya diyorum. Olur mu böyle şey falan, ama oluyor. E, mesela bir tane örnek verebilirim. Bioenerji çalışmasıyla bir kekeme yavrumuzun boğaz çakrasında çalışarak kekemeliği düzeldi, örnek verecek olursa. Yani o akışlar, o enerji akışları çok çok önemli. Aslında her şey dengedeyken güzel hocam. Yani dengeniz bozulduysa, ki sürekli bozuluyor. Özellikle şu yaşadığımız gün ve şartlarda düşünürsek elimizdeki telefonlar, izlediğimiz filmler veya yaşadığımız gerçekten acımasızca olaylar karşısında sürekli dengemiz bozulmakta. Dolayısıyla bazen hayat yaşanılmaz bir hale gelebilir. Burada işte bir uzmandan faydalanmak iyi gelir diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet hocam. Çok güzel söylediniz. Dengeye gelmek zaten önemli olan herhalde hayatta.
Evet.
Ne, yani iki farklı uçtan, e, vasatta kalmak belki de burada kıymetli olan. Teşekkür ederiz Fatma Hocam.
Ben hocam.
E, enerji kaynaklıkları...
İnşallah bir katkım olmuştur.
Efendim?
İnşallah bir katkım olmuştur.
Tabii ki, tabii ki hocam. Çok kıymetli bir ilim. Şimdi enerji kaynaklıklarındaki bu tıkanıklıkları da açarsak, e, anlıyoruz ki bunlar ışığında stres, kaygı gibi durumlar da ortadan kalkabilir. Daha doğrusu kişi dengeye gelebilir.